Atasoy on B T A. Bugün sizlerle birlikte robotik kodlama performans ödevini yapacağız. Ee, performans ödevimizin sorusu şu şekilde. üç tane ledimiz olacak. Bu üç tane ledi butona bir kere basılınca yanacak. Ledlerimiz yanacak. Sonra tekrardan butona bastığımız zaman ledlerimiz sönecek. Öncelikle gerekli olan malzemeler: bir tane breadboard, bir tane Arduino, üç adet led. Sırasıyla gidiyoruz. üç adet led şu şekilde. üç adet de direnç. Bu dirençlerin niye gerekli olduğunu söylememe gerek var mı? Söyleyeyim. Bu dirençler ledler hassas oldukları için ledlerin yanmaması için gerekli olan şeyler. Bunlar çok önemli. Dirençlerin sayıları ve renkleri. O yüzden ona göre yapalım. Onları ne yapıyoruz şimdi? Şimdi ledleri bağlamaya geldi. Ledlerin kısa bacaklarını eksiye bağlıyoruz her zaman. Bu her zaman böyledir bu arada. Ee, böyle eksiye bağlıyoruz. Bunların renkleri çok önemli değil. Onlar fark etmiyor yani. İstediğiniz şekilde renk verebilirsiniz. Önemli olan Arduino'da bağladığınız rakamlar. Onlara göre bağlıyoruz zaten bildiğimiz üzere. Bunları da burada herhangi bir sayıya da bağlayabiliriz. Yani onlar da fark etmiyor. Şöyle alalım, çok uzak oldu. Siz isterseniz kafa karışıklığı olmaması için ee, renklerini değiştirebilirsiniz ledlerinizin. Sonra bu şekilde tam altına gelecek şekilde şöyle bağlıyoruz. Dirençlerimizi bağlıyoruz derken koyuyoruz yani. Ledlerimizin tam altına gelecek şekilde koyuyoruz. Sonrasında e, bunlara bir çıkış gelmesi lazım. Arduino'dan çıkış yapmamız lazım. O yüzden öncelikle ikiden başlayarak yapıyoruz. ikiden başlıyoruz şu şekilde. Biz karışıklık olmasın diye şöyle ilerleyelim. Yani bu çok da fark etmiyor ama dirençlerimizin tam arkadaşlar altlarına yapıyoruz. Şu şekilde. Çok da karışıklık olmasın. Mesela bunun rengini ben siyah yapmak istedim şu an. O yüzden siyah yaptım. Dediğim gibi onun çok da bir önemi yok. Ama siz yine de karışıklık olmaması için e, renklerini değiştirebilirsiniz. Yani bence öyle yapmanız daha mantıklı olur bana göre. Ya da bilmiyorum, istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Sonrasında şu şekilde yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar ne demiştik? Bir tane butonumuza ihtiyacımız var demiştik. Butonumuzu da böyle bağlıyoruz şu tarafa.
Değil mi? Bu, bu kabloların zaten çok bir önemi yok. Sonra e, buton için de birer direnç koymamız gerekiyor yani biliyorsunuz. E, bu şekilde bunu da bağlıyoruz. Sonra dirençten kablo da bağlıyoruz. Bunu artıya bağlıyoruz bu arada. Sonrasında bitmedi. G, e, butonu da bir burada bir pine bağlamamız lazım dijitalden. Buradan da o yüzden bunu beşe bağlamak istedim. Bunu beşe bağlayacağım. Yalnız bunun hepsinin renkleri neden aynı şu an? Bir dakika. Bunların renklerini bir değiştirelim. Bu kırmızıysa bu turuncu olsun. Sonrasında pardon. Bunu e, ne yapalım? Yeşil yapalım bunu da. Yalnız bunu da beşten bağlıyoruz bu arada. Tam direncin yanına gelecek şekilde bağlarsak iyi olur. Çünkü butona denk geleceği için butonun bir bacağının üstüne gelmesi lazım. Direncin de tam yanına gelmesi lazım bu arada. Karıştırmayalım onu. Yani bu şekilde bağlamamız lazım. Şurada bir yanlışlık yapmışım. Bunu fark ettim şu an. Butonu bağlayınca orada bir yanlışlık yaptığımızı fark ettim. Şimdi evet. Sonra ee, butona elektrik gitmesi gerekiyor. Elektrik dönüşü olması gerekiyor. O yüzden bunu G N D'den yapıyoruz bu elektrik dönüşünü. Evet, bir bacağı, bir kablomuz eksiye gidiyor. Bir kablomuz da artıya gidiyor arkadaşlar. Yani şöyle şunun rengini kırmızı yapalım. Bunu da siyah yapalım. Böyle bizim için daha iyi. Şimdi tasarımımız bitti mi? Bitmedi. Ee, buradan yine bir elektrik G N D bağlamamız zorundayız buna. Bunu da yine eksi. Bunda ne yapalım? Mor yapalım bunun renginde. Şimdi bu, bu, bu şekilde tasarımımız bitmiş bulunmakta. Tasarımınızı bu şekilde yaparsanız tasarımınız doğru olur. Tabii eğer yanlışlık olursa düzeltiriz. Öncelikle kodumuza geliyoruz. Kodda zaten biliyorsunuz. Ee, şu şekilde ben anlatacağım. Anlatırken de. Yapacağım. Öncelikle şunları da, şunları bir silelim. Şöyle. Şimdi öncelikle global tanımlayacağımız e, L E D'lerimizi global tanımlayacağız. Neden global tanımlayacağız? Çünkü hem void setup'ta hem de void loop'ta kullanmak için, ayrı ayrı yazmamak için global tanımlıyorum. Yani iki yerde de kullanabilmem için global tanımlıyorum ben L E D'lerimi. İsterseniz ayrı ayrı da yazabilirsiniz ama benim için böylesi daha kolay olduğu için ben daha kolay daha kolay kaçıyorum yani. Şimdi böyle devam ediyoruz.
Değişkenlerimizi tanımlıyoruz. L E D üç. E, L E D üçümüz de dörde geliyordu. Evet, sonra bitti mi bitmedi. Buton da yapmamız gerekiyor. Int buton diyoruz. Bunu da kaça bağlamıştık? Biz beşe bağlamıştık. O yüzden bunu da beşe bağlıyoruz. Sonra int sayaç diyoruz. E, butona her bastığımız zaman ilerleyeceği için, ledlerimiz yanacağı için e, buton şeyinin sayısını vermemiz gerekiyor. Sıfırdan başlaması gerekiyor zaten mantıken. Sıfırdan başlayacağı için sıfır sayısını veriyoruz. Global tanımladık değişkenlerimizi. Sonra setup'a geliyoruz. Burada da pin modlarımızı vereceğiz. Bunları vermezsek kodumuz çalışır mı çalışmaz. Çünkü bunları değişkenlerimizi tanımlamak zorundayız. Yani çıkış yapmak zorundayız. L E D bir diyoruz. L E D biri output diyoruz. Yani çıkış yap diyoruz. Sonra L E D ikiyi de aynı şekilde. Ay pardon, kafam karıştı. Pin mode diyoruz tekrardan. L E D ikiyi de output diyoruz. Şu şekilde. Sonrasında tekrardan pin mode diyoruz. Bu sefer L E D üçü output diyoruz. Sonrasında arkadaşlar outputlarımız bitti. Çıkış yapacağımız elemanlarımız bittiğine göre şimdi e, butonu giriş yapmamız gerekiyor. Çünkü butona basacağımız zaman ledlerimiz çalışacağı için butona giriş verdiriyoruz. Girişimiz de input'la veriliyor. Bunu da aynı şekilde pin mode diyoruz bu arada. Pin mode diyoruz. Bu sefer buton diyoruz arkadaşlar. Buton bu input oluyor. Yalnız İngilizce karakter burada belki hata verebilir. Sonrasında arkadaşlar sıra geldi döngümüze. Yani bitti. Sıra döngüde. Yalnız şunu şöyle yapmamış. Böyle başlamamız gerekiyor ki yanlışlık olmasın. Şimdi butonla olacağı için öncelikle read ile başlıyoruz. Çünkü e, read ile başlamamızın sebebi kodu okuması gerekiyor. Write biliyorsunuz ki ledleri yakmamız için kullandığımız şeydi. Öncelikle koşul veriyoruz. Digital read diyoruz. Butona butonu kontrol et. Eğer buton yanıyorsa çalışması gerekiyor. Tabii bunu şimdi söylemedik ama altta kodunu yazacağız. Sonra küme parantezimizi açmak zorundayız. Bunu açmazsak yanlış tanımlayabilir. Evet, şimdi buraya diyoruz ki sayaç. Sayaç her arttığında arkadaşlar üç, üç yüz, üç saniye bekle. üç salise bekle. Bu üç salise bu arada. üç, üç bin yapsaydık üç saniye olacaktı. Salise diyoruz. Her neyse. Bu, bunun çok da bir önemi yok. Buna istediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok bir önemi yok bunun. Sonra tekrar bir koşul yazıyoruz arkadaşlar. If diyoruz. Sayaç. Aa, sayaç. Mod aldırıyoruz arkadaşlar. Neden mod aldırıyoruz? Eğer ki sayımız çiftse, şimdi adım adım ilerleyelim. Sayımız çiftse devam ediyoruz tekrardan. Kontrol edecek. If'in amacı zaten koşul. Koşul sağlanıyorsa e, koşulun altına bir küme parantezi açıp ona göre bir kod yazacağız ki eğer koşul sağlanıyorsa bunu bunu yap. Ne diyoruz? Digital write L E D bir. Bir neydi? Yakmaktı biliyorsunuz ki. Buradaki birin amacı yak. Mesela buraya high da yazabiliriz. Ya da söndüreceksek low da yazabiliriz. İngilizce şeylerle kullanırız, kullanabiliriz ama ben bir kullanmayı daha şey görüyorum. Daha an açıklayıcı olabiliyor yani. Sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Bitmedi tabii ki de. Tüm ledlerimiz için aynı şeyi yapacağız. Kopyala yapıştır da yapabilirsiniz bu arada, fark etmez. Çünkü zaten hep aynı kodlar, sadece sayılarımız değişiyor gördüğünüz üzere. Sonrasında bunu dedik. Birinci koşulumuz okeylendi. Sonrasında bir tane daha koşulumuz olmak zorunda. Buna da else if diyoruz. Eğer ki şuradaki koşulum sağlanmazsa, şuradaki koşulum sağlanmazsa buraya yazacağım koşul sağlanacak. O yüzden burada da diyoruz ki şimdi orada sayı çiftse dedik. E burada da diyelim ki tekse. Yani sayının iki ile bölümünden kalanı bir ise, yani sayı tekse, şimdi onun da kodlarını yazacağız tabii ki de. Adım adım gidiyoruz. Burada da diyoruz ki eğer ki butona basılırsa tekrardan, yani tek bir daha bastığımız zaman şu şekilde L E D birimiz bu sefer ne yapacak? Sönecek. L E D ikimiz de sönecek. Sonra tekrar Evet. Şu anda kodumuz tamam. Şurada bir hata verdi bize. Neden hata verdi? Digital write buton dedik. Aa, neden verdi bakın. Çünkü burada bir parantez hatamız var. Gördünüz değil mi? Burada bir parantez hatası var. Şimdi başlatalım. Ee, buton dedi. Buton diye bir şey yok. Buton var arkadaşlar. Yanlış tanımladık. Görüyorsunuz bakın, hatalarımızı göre göre yapıyoruz. Bakın yandı. Tekrar bastığım zaman söndü. Yandı. Tekrar bastığım zaman söndü. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Anlayabildiğinizi düşünüyorum. Görüşmek üzere.